İsteyenleri buraya yazalım arkadaşlar. Ee, söz vermek isteriz, kısa kısa düşüncelerini ifade etsinler.
İnsanca yaşamak
İstiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Disk Emekli Sen Genel Merkez ve Merkez Yürütme Kurulu adına çağrı. Ülke genelinde örgütlü olan Disk Emekli Sen Şube temsilci, temsilciler ve yirmi, yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört Pazar günü saat on üç sıfır sıfırda eş zamanlı olarak geçinemiyoruz artık yeter temalı basın açıklaması. Disk Emekli Sen Gölcük Şubesi Yönetim Kurulu adına basına ve kamuoyuna duyurulur. Ülkemizde reel olarak yoksulluk sınırının yetmiş beş bin, açlık sınırının yirmi beş bin T L'ye aştığı günümüzde bütçe kaynaklarının biz emekli ve emekçilere eşitlikçi, adil paylaşım yerine iktidar güdümlü TÜİK'in gere-, gerçeği manipüle eden verileri kullanarak haklarımızı gasp etmekte olduğuna itirazımızı dile getirmek istiyoruz. İnsan onuruna yakışır bir yaşam talep ediyoruz. Asgari değil, insanca yaşam hakkımız olan demokratik taleplerimizi örgütlü sınıf mücadelesiyle mutlaka ve mutlaka alacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Asgari değil, insanca yaşam hakkımız olan demokratik taleplerimizi örgütlü sınıf mücadelesiyle mutlaka alacağız. Aralık iki bin yirmi dört Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmeleri sırasında Çalışma, Sosyal Güvenlik ve Güvenlikten sorumlu bakan açıklama açıklama yapıyor. Emeklilere yasal mevzuata uyma müjdesi adı altında tanımlanan emekliler açlık sınırının altındaki aylıklarıyla yaşam mücadelesi verirken Çalışma ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı emeklilerin aylıklarının yasal mevzuata göre artırılacağını müjdeliyor. Yasala, yasalara uymayı, anayasal hak gasplarını Yasalara uymayı, anayasal hak gasplarını öylesine normalleştirdiler ki yasal mevzuata uyacak olmaları büyük bir mutlulukla karşılamamızı bekliyorlar. Yasal mevzuata uyacak olmaları büyük bir mutlulukla karşılam-, karşılamamızı bekliyorlar. Yasal mevzuatı uygulamak müjde değil, sorumluluktur, sorumluluktur, zorunluluktur. Dahası yasalara uyacaklarını bildirip alkış bekleyenler bu iktidar beş bin beş yüz on sayılı yasa ile hali hazırda emeklileri açlığa ve sefalete mahkum etmektedir.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe. beş bin beş yüz on sayılı yasa ile halihazırda emeklileri açlığa ve sefalete mahkum etmektedir. Reform adı altında Türkiye'nin sosyal güvenlik sistemini baştan aşağıya değiştirmeye yönelik uygulamalar emekli aylıklarının sistematik biçimde düşmesine neden olmuştur. Emeklilik yaşını yükselten, emekliliği hak ediş koşullarını zorlaştıran, emekli aylıklarını düşüren, yeni hesaplama yöntemle, yöntemiyle açlığa mahkum eden emek edilen emekliler yaşamlarını emek, emekliler yaşamlarını idame ettirmek için çalışmak zorunda kalmaktadır. Çöken sağlık sisteminin altında yine emekliler kalmaktadır. Nitelikli sağlık hizmetlerinden yararlan, yararlanamayan emekliler sosyal yaşamın da dışına itilmektedir. Çevre, barınma, ulaşım gibi en temel haklarından mahrum bırakılmaktadırlar. Tüm bunların tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz kurtuluş yok.
Yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tüm bunların karşısında haklarını arayan emeklilerin örgütlenmesini engelleyenler, emeklilerin sendikal hak ve özgürlüklerinin karşısına dikilenler, Emekliler Yılı olarak ilan ettiği iki bin yirmi dört yılı değerlendirmek üzere emeklilerin temsilcileriyle bir araya geleceklerini duyuruyor. on altı milyon emekli, dul ve yetim kitle, kitlesi olarak bizleri yok sayan siyasi iktidar sahiplerine sesleniyoruz.
Emekli sendikalarını gözlerini kapatan, emeklilerin sesini duymazdan gelen, emeklilerin kendilerini temsil etmesi için örgütlendiği sendikaları kapatmaya çalışan bu iktidarın uygun gördüğü temsilcilerle, altını çiziyorum, uygun gördüğü temsilcilerle yapacağı herhangi bir toplantının hiçbir değeri yoktur. Disk Emekli Sen, emeklilerin sendikalarını danışılmadan hayata geçirilecek hiçbir politikaya ve uygulamanın emeklilerin taleplerini yansıtmayacağını bilmektedir. İz
Gelirde adalet istiyoruz.
Gelirde adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Uluslararası